Merhaba şimdi yepyeni bir YouTuber kapışmaları videosuyla karşımızda Aziz var. Hoş geldin Aziz.
Hoş bulduk Hakan.
Evet gençler, bir önceki videomuz biliyorsunuz Ozan'la beraberdi. Bu bölümde Aziz'le beraber yapalım dedik. Ee, gördüğünüz gibi e, Badlion serverında böyle bir e, P V P yerine girdik. Evet Aziz, hemen başla kardeşim. Hiç e, zaman kaybetmenin lüzumu yok. E, öyle bir alıştırma yaptık Aziz'le.
Kardeşim.
Aziz.
<laughs>
Tabi o alıştırmayı da.
Kardeşim itiraf, birazdan itiraf edeceğim, eğer kaybetmeye başlarsam itirafımı ederim zaten.
Karde. Ölüyorum. Dur.
Sana daha çok sinirlendim ha. Allah.
Ya öyle yakarlar babayı. Bir daha yaktım. Yakamadı. Yakamadı. Dur. Ölüyor. Ölüyor. Canı gidiyor şu an. Öldü. <laughs> Yanarak öldü.
Allah!
Yanarak öldü.
Aa.
Süperdi. Bir dakika, hemen tekrar girelim arkadaşlar ikinci oyuna. Ee, şu an
Arkadaşlar Hakan dört el arda arda yendim. Sonra sekiz el arda arda bir daha yendim.
yalan.
Hakan aldı.
Yalan. Şu an e, bir sıfır bak, tamam mı? Arkadaşlar tam şu anda tam ekrandan çıkıp like tuşuna kesinlikle basmayı unutmayın.
Aklında tut lütfen. Tamam, tamam bir sıfır.
Bir saniyenizi alacaktır.
Öncekileri saymıyoruz yani.
Teşekkürler.
Önceki sekiz sıfır.
O, o yalana bak.
Ben
Nasıl <gasps> nasıl da yalan. Nasıl da ya, aynı haritayı niye açtı bu salak şey?
şimdi hop.
O o
Pışka. Pışka.
öldü öldü. <laughs>
Kardeşim bunlar da bir vucu sanatıdır bak. Be Huawei taktiği.
Aziz.
<laughs> Huawei taktiği.
O ulan bir araları abi vardı ya, değil mi öyle?
Lan adam ne yapıyordu biliyor musun? Adam şuraya çıkıyordu.
Oğlum.
Şuradan şuraya dönüp ateşe atıp adamı yakıyordu.
Allah seni kahretmesin Aziz ya.
Ha, bu şekilde yani. <laughs>
<laughs> Oğlum adamı izleyip gaza geliyordum, Hunger Games'e giriyordum sonra. Oha dört buçuk kalp diyor.
Vallahi.
Nasıl? <gasps> Aziz hile mi açtın kardeşim?
Kardeşim.
He?
Huawei taktiği.
Ne bu böyle? Ne bu böyle?
Kardeşim hile açsam ban yerdim.
Kanka şimdi yankı yapıyor, lütfen teşvik ederim. Azıcık uzaklaştır şöyle he. Bu arada ee, Ozan'la kanka Huahwi ilk böyle keşfetmişiz, tamam mı Aziz'cim? Ee, lan baktık adamı Minecraft değişik. Adam böyle şey kanka, yanlar geniş böyle, o zamanlar bilmiyoruz ya şeyi. Fov.
Oğlum sen neredesin ya?
Arkandayım.
Ben seni niye göremiyorum Beyze? <laughs>
Nasıl da yalan atıyor.
Bir de cool cool seni yakıyor.
Yanlışlıkla, yanlışlıkla yandı bir de <laughs> orada salak. Rezil etti iyice kendini.
Çaktı.
Aa! Kafam dur.
Ne yaktım be?
Seni lanet insan.
Ulan şimdi alt telefon yapıp sana göndereyim de videoda rezilliğini koy yani. Hop.
Ay! <laughs>
Ağlıyorum. Aa, lan. Lan lan. Abi. Oh!
Abi, alo. Alo.
<laughs> Mahvettim Aziz abi. Okla mahvettim. Gel gel buraya gel. Gel kardeşim gel.
Yok birader sen. elli kuruş var lan.
Trek.
Direkt.
Oo, benim bir çakmam kırılmış. Çakman kırık mı yakışıklı?
Hayır, hayır.
Ölüyorum. <laughs> Dur dur. Ama sana yazık. İki buçuk kalktı. İki tane vursam gittiydi.
Olta taktiği.
Benim ya ama ya.
Olta.
Şu an moralim bozuldu kardeşim. Kaç kaç? Aa ka saymayı unuttum. Kaç kaç?
Aa, iki, bir.
iki bir mi oldu? iki bir mi oldu?
Evet. iki, bir ben
Nereden çevirdi ya? Vallahi nereden çevirdi ya?
Ya işte. <laughs>
Olsun kardeş, sıkıntı yok. iki bir.
Ya bu arada hep aynı harita ama neyse.
Olsun olsun, sıkıntı yok. Hadi.
Ne yapıyorsun? Göz göz arpacık mı yapıyorsun? Şunu mu yapmayı denedin?
Gez gör arpacık. Ay arkadaş ya. Oğlum bunun namlusunu bozmuşlar.
Bekle. Bozuk ipi. Kardeşim biliyorsun yani. <laughs>
Ne yemezler. Dur dur gel gel hadi. <laughs> Yakamadı galiba. Dur.
Bozuldu çakmam, yanmıyor.
Senin ben var ya ağzına şimdi.
Oo kanka sol tuşa basıyordum. <laughs>
Olsun, çakmaklar bitti şimdi.
Kanka çakmam bitti.
Gel.
Bir. Olta taktiği bir.
Sana sana yazıklar olsun.
Olta taktiği bir. Kanka.
Aa, mahvetti beni. Oğlum Yılmaz Vural'ın bir lafı vardır, bilir misin?
Bak şimdi. Katledeni katlederler.
Yok hayır, neyse demeyeceğim onu.
<laughs>
<laughs> Ama biliyorsun inşallah onu, neyse.
Bilmiyorum ya. Ya duymuşumdur illa ki.
Tamam söylerim o zaman şimdi videodan sonra. Videodan sonra söylerim. <laughs>
İyi. Yani
Gel değişik bir harita, geniş bir harita.
kanka sana inanılmaz taktiğimi şu an videoda göstereceğim ve videodakiler senin yediğin harekete alışarak profesyonel bir oyuncu olacak. Ay ay. <laughs> Ay. Bak şimdi olta taktiği. Ah dur. Olta taktiği. İlk önce ilk hedefim ç-, çakmağa geçmek. Tamam. Olta taktiği bir. Olta taktiği iki.
Sana var ya şimdi olta taktiği yaparım. Lan oğlum bak moda sokma beni <laughs> Aziz.
Olta taktiği üç. Hop olta taktiği dört.
Ay şimdi başlayacağım olta taktiğine ya. Hayır hayır ya. Oğlum gel. Abi ciddi misin sen?
Hop.
Aziz olta taktiğini geçiyorsun.
Ben
Geç o taktiği lütfen, teessüf ederim.
<laughs>
Yazıklar olsun sana. Rezil etti beni <laughs> videoda ya.
Oğlum, Hiç vuramadın.
<laughs> Neyse olsun ya.
Gerçi geri doldu. Vurdun yani, yalan yok şimdi.
Abartmayın lüzum yok. Olta taktiği bir yere kadar.
Tamam kardeşim.
Lütfen. Lütfen. Çok abartmayın <laughs> lüzum yok bak. Yapamıyoruz diye şey yapma.
Tamam kardeşim.
Ben ne güzel Ozan'a karşı oynuyordum kardeşim ben. Sen ben niye aldım ki seni?
Kardeşim.
<laughs>
Kardeşim eski P V P'cilerden artık elim üşümüyor kardeşim. Eskiden elim üşürdü.
E, elim üşüyor Allah. Duştan yeni çıkan arkadaşlar elim üşüyor.
<laughs> Arkadaşlar öldüm ama kusura bakmayın, elim üşüdüğü için öldüm.
Ay senin ben.
Aa bak sinirlendi bak bak bak. Bak gar ya. Aa sinirli boy.
Sana yazıklar olsun. Oha beş kalp nereden kalıyor ya? Ben niye ok atmadım sana?
Kanka bilmiyorum ben cidden çok zorlamıyorum da kendimi.
Şu an şu an şu an sinir oluyorum bak. Şu... Aa bir de kinayeli kinaye zorlamıyorum kendimi diyor arkadaşlar. Böyle bir şey görmedim.
Kanka tamam tamam.
Böyle bir ego yok.
Tamam, tamam. Cidden senin anladığın dilden konuşayım. Yani o olta mıdır nedir o saçma şey kullanmayayım hadi. Hadi.
Bekle bir dakika. Dur.
Şimdi, şimdi de yalnız professional çakmak ve e, yay.
Şimdi arkadaşlar elim üşüyordu.
<laughs>
Şöyle elimi ısıtayım. Heh tamam. Aziz kardeşim gel. Ama böyle olmuyor şimdi. İnternete gitti.
Hayda.
Aldım. <laughs>
Fake atmaya çalışıyordum ya. Lan o da.
Anladım ben, anladım onu orada. Sen rahat ol. Anladım. <laughs> Klavye sesi geldi orada. Tak dedi.
Hadi ya.
Tak dedi geliyor böyle bana doğru.
<laughs>
<laughs> Kaç kalbim vardı orada? O son nokta.
Kanka. Yedi, iki.
O kafanı kaldırdığına göre senin kalbin kalmadı orada. O yüzden öyle yaptın. Aziz. Bay aynı taktiği yapma Aziz. Aa gitti galiba. Evet gitmiş olabilir. Hay şerefsiz seni.
<laughs>
Böyle bir mikrofonu da kapattı orada. <laughs>
Senin anladığın dilden oltasız bir şekilde oynayayım madem ben. Oo güzel yakış kardeşim ama şimdi klik hızlı. Yalnız aldım bir şey değil mi? Cidden aldım. Tebrik ederim seni.
Ah bu duvar. İki kalple aldım. Şimdi sen olta taktiğini bıraktın diye aldım diyeceksin. Yani lütfen öyle şeyler yok.
Yani, tamam kardeşim.
Teessüf ederim. Hemen şöyle. Kaç kaç oldu bu arada? Ya yeniyorsun orası belli de. Bilmiyorum ama yani.
Yeniyorum da boş ver. Çok fark açılmasın diye zaten yani birkaç şeydir sen. <laughs>
<laughs> Dur bir dakika.
Ben seni ben seni başta çok güzel bir alarak başlamıştım güzel kardeşim sen.
Din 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 din.
Sonra niye böyle bir modlara girdin?
Kardeşim. Kanka ne bileyim videodasın yani öyle bir, bir sürü kişi izleyecek senin. Yani cool olmak lazım.
Rezil olmamı izleme. Ay. Acıdın yani bana.
Hı. Yolda gördüklerinde falan oha Aziz abi sen Hakan abi yenen kişi değil miydin desinler mesela.
<laughs> Şerefsiz seni ya. Oğlum nasıl da eziyor şimdi bak.
<laughs> Bir, iki, ah. Kardeşim ne gelme.
Yok ya, senin çakmağın vardı değil mi?
Yo bitti benim çakmağım.
Hadi oradan.
Evet. Abi. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Ya ne yapıyorsun kardeşim?
<laughs> Mahvettim lan seni.
Lan lan. Hayır.
Ah ya, yakıyordu kendini aslında. Ulan önceki videoda Ozan'ın önünü yaktım ben, biliyor musun? Da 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 budur be. Hakkımla aldım bak bu sefer. Bak laf etmeni istemiyorum kardeşim. Bu arada arkadaşlar video altına kaç kaç bittiğini yazarsınız.
Tamam.
Ben belki editte sayarım ama e, şu an e, kestiremiyorum ne kadar olduğunu.
<laughs> Aynen.
Dur bir bir iki el daha girelim artık, e, videonun sonuna gelelim arkadaşlar.
Artık bir kanka eski bir taktiğimi kullanacağım biliyor musun yani şu an.
Ne taktiğiymiş? Heh. Dur merak ettim. Ya, oğlum ne kadar düz bir yer lan. Ha ben burada yaktım işte Ozan'ın önünü.
Kanka ben daha
Aynen.
Ha.
Vallahi bak lan Ozan'ın önünü yaktım kanka.
Kanka şimdi olta taktiği. <clears throat>
Gel buraya, gel buraya.
Arkadaşlar olta nasıl kullanılır? Sağ tuşlarsınız.
Eski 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 P V P'cilerden kim kaldı?
Arkadaşlar olta kullanmak için e, özel video çekiyorum. Sağ tuşa basarsanız kullanıyorsunuz.
Ciddi olamazsın.
Evet. Ciddi değilim. Hayır. <laughs> Çok yaklaştım. Orada yanlış bir hata yaptım aslında, bir kere hit vurabilirdim.
He, yakla.
Neyse. Yine P V P taktikleri.
Aziz, yeter.
<laughs> Elim üşümüyor şu an. Hop. Abi vuramadım ya. O kadar yaklaşmama rağmen vuramadım.
Korktun orada sen, korktun.
Aa iki hit. Proyum ha, proyum.
Senin çakmağın hala duruyor, farkında şeyim sanma.
Oy ben bittim yalnız şu an.
Sana yazıklar olsun.
Dur artık bir.
Ah.
Bir. İki. Allah'ım.
Öl artık.
Ay.
Aa, Katniss. Budur. Katniss'ın kralını attım arkadaşlar. Bunu video başlığına koyuyorum. Katniss'ın kralını attım. Katniss'ın kralı. Sonra e, son ele girelim mi kardeşim? Bu Katniss, Katniss senin al beni öldürdüğün şeylerin hepsine değerdi kardeşim.
Girelim, son eve girelim.
Tabi ben kazandım.
Oo.
Lütfen teessüf ederim. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada.
Galiba seni videodan keseceksin galiba.
Hepsini aldıklarının hepsini keseceğim.
<laughs>
<laughs> Buğra abinin videosunda reklam yapıyorduk ya Instagram kesiyorlar.
Aynen aynen.
<laughs> Ay ay. Aziz.
Efendim? E
Şu an arkadaşlar numara yapıyor. Ee, inanmamı düştü lan galiba harbiden. Niye havaya bakıyorsun Aziz? He? Gel abi, içeriden geç sen. Geç. Gel gel. Gel geç önümden geç buradan. Geç.
<laughs>
Bak bak bir de nasıl ala sinir oluyorum abi ya. Öttüre öttüre geçiyorlar.
Aziz değilim. Ben aslında bir hayaletim. Mesela gerçek Aziz olsa şu hareketi yapamazdı.
Salak. <laughs> Oha öldüm öldüm öldüm. Dur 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 dur. Hayır hayır.
Yes.
Dört kalp diyor ya. Dört kalp diyor ya. Sana var ya o dört kalp yanarak giderdi biliyor musunuz? Çok ciddi diyorum bak, yanarak giderdi.
Hayır.
Evet arkadaşlar, e, bir videomuzun sonuna geldik. Yani öyle e, ciddi bir kapışma değildi, ciddiyim, hani öyle eğlencesine oynadık Aziz'le. E, böyle...
Sene saymadık ya, berabere bitmiş.
Ne? Aynen. Şimdi berabere bitti arkadaşlar.
<laughs>
Bilmiyorum. E, <laughs> aynen saymadık diye berabere bitirdik. Şimdi eğlencesine girdik. Ee, saçma saçma yorumlarda lütfen bulunmayın arkadaşlar. Ee, like atmanızı kesin e, istiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.